Merhaba, ben Raquel Habib. Bir süredir sizlerle mindfulness yaşam biçimi, mindfulness pratikleri ve mindfulness'ın 9 tutumu hakkında videolar paylaşıyorum. Eski videolarımı izlemek için Raquel Habib Coaching YouTube kanalıma üye olabilirsiniz. Bugünkü videoda ise mindfulness'ın 9 temel tutumunun 6.'sı olan sabırlı olma hali konusunda bir paylaşım yapmak istiyorum. Sabır bize bazı şeylerin kendi zamanına göre olgunlaşarak hayat bulacağını hatırlatan çok değerli bir öğretidir. Meşhur atasözümüzü hatırlar mısınız? Sabreden derviş muradına ermiş derler. Sabırlı olma tutumu bol pratik gerektirir. Sabır özellikle hızlı ve tempolu hayatımızın akışında çoğumuzun zorlandığı bir tutum olabilir. Parmağımızın ucu ile bir tuşa basarak en kısa zamanda her istediğimizin evimize, kapımıza kadar ulaşabildiği bir devirde yaşıyoruz. Özellikle böyle bir devirde sabırlı olmak gittikçe daha da zorlayıcı bir hal alabiliyor. Sabırlı olmayı pratik etmek için sizi doğayı incelemeye davet etmek istiyorum. Doğa asla acele etmez. Doğada her şeyin kendi zamanı vardır. Doğanın sırrı gibi insanın bilgeliğinin de sırrı sabırda gizlidir. Doğaya baktığımızda herhangi bir bitkinin sadece çiçeği farklı zamanlarda açtığı için diğer bir bitkiyi kıskandığını görebilir miyiz? Ya da güneşin doğuşunu bekleyen hayvanların sabırsızca serzenişte bulunduklarını duyabilir miyiz? Doğa kendi içindeki dengesini her zaman kendi zamanında yaşarken her şey tam ve gerektiği gibi mükemmellikle olmaya devam eder. Ta ki biz insanoğlu sürece müdahale edene kadar. Bizler de özümüze, doğayla uyumlu canlılar olarak kendimizi kendi sürecimize teslim edebilirsek, acaba hayatımızda neler farklı olurdu dersiniz? Sıkça kullanılan bir örnek olsa da tırtılın dönüşümü için kozada geçirmesi gereken zamanı değiştiremediğimizi hatırlatmak isterim. Sabrın dönüştürücü gücü ise sürece güvende yatar. Güven tutumuna bir önceki videomda değinmiştim. Sabır ve güven iki iç içe geçmiş mindfulness tutumu olduğunu hatırlatmak isterim. Sabır konusundan bahsederken sürece güven konusuna değinmemek pek mümkün değil.
Sabırlı olma tutumu kendi yolunda istikrarla devam etmemi destekleyen çok güçlü bir vasıftır. Belki de kendimi anda tutabilmek ve hayatımdaki sürdürülebilirlik için en güçlü tutum olabilir. Ayrıca sabırlı olma tutumunun zamanla içimizde ulaşabilecek kızgınlık gibi duygularımızın gücünü azaltan, hatta kızgınlığımızın nefrete dönüşmesini engelleyen sihirli bir güç de olduğunu söyleyebilirim. Sizi bilmem, ancak ben bazen kendimi henüz içinde olduğum deneyimi tam özümsemeden bir sonraki deneyime ne zaman ve nasıl geçeceğimi planlarken buluyorum. Bu sabırsız olma hali beni anın içinden hızlıca uzaklaştırıyor. Tekrar hatırlatmak isterim. Anda kalmak ve sabırlı olma tutumları ilerisi için plan yapmamak demek değil. Sadece yaptığımız planlara ihtiyacı olan zamanı verebileceğimiz anlamına geliyor. Çoğumuz sürekli olarak bir yerlere yetişme telaşı ya da geride kalmama endişesiyle hayatımızı yaşıyoruz. Böylesi durumlar bizim tam olarak nerede olduğumuzu, neler yaşadığımızı farkındalıkla deneyimlememizi engelliyor. Oysa bazı şeyler hızlandırılamaz ve her şeyin kendine ait bir zamanı vardır. Tıpkı doğa örneğinde olduğu gibi. Ve bu zamana izin verirsek içimizde çok daha huzurlu bir oluş hali yaratabiliriz. Bu da bizim sürekli oldurma çabasından uzak yaşayabilmemizi sağlar. Aşırı yorulmamızı engeller. Tam da bu noktada bir sonraki mindfulness tutumu çabasız çaba videosuna geçebiliriz sanırım. Bu video için yukarıdaki linke tıklayabilirsiniz. Ve her zamanki gibi sabırlı olma tutumu hakkındaki videom hakkında sorularınız, yorumlarınız, eklemeleriniz varsa info@raquelhabib.com e-posta adresime mesaj atabilirsiniz. Sevgiyle kalın, anda kalın. Kısa zamanda görüşmek üzere.